Herkese merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Kardemir teknik analiziyle karşınızdayım. Kardemir'e baktığım zaman ben 7.58'de sağlam bir desteği var. 7.73'te de bir sağlam bir desteği var. Bu aynı zamanda Fibo desteğidir. Genelde Fibo destekleri sağlam desteklerdir. Direnç bölgesi olarak 8.08'de bir direnci var. 8.22'de de Fibo direnci var. Fibonacci çok güzel çalışıyor Kardemir'de. Elinde bulunduran arkadaşlar ya da alım yapmak isteyenler Fibonacci'yi takip edebilir. Gördüğünüz üzere şu Fibo düzeltme grafiğinde çok güzel çalışıyor. Mesela destekten alım gelmiş. Yine destekten alım gelmiş. Burada da destekten tepki gelmiş. Burada yine destekten tepki gelmiş. Destekler daha önce dirençmiş, sonra desteğe dönmüş. Şimdi Kardemir'e tekrardan bakarsak düşen trendi kırmış daha öncesinde tam şurada. Fakat hacim zayıf kalmış. Yani böyle sağlam bir mum bırakamamış burada ve daha sonra zaten direnç bölgesinden satış gelmiş anladığım kadarıyla ve geri gelmiş. Şu anda anlık fiyatı 7.88 gözüküyor. Şurada güzel bir yükselişe geçmiş açıkçası. Burada güzel bir yükseliş gerçekleşmiş. Yaklaşık şuraya kadar. Buradan hafif bir düzeltme gelip şöyle şu desteğe gelip şuradan tekrardan bir yükseliş gelme ihtimali var Kardemir'in. Ama bizim bugün borsamız bildiğiniz üzere çok fazla satış yedi. Hemen hemen bütün hisselerimiz kırmızı yaktı. Yeşil kapatan hissemiz çok az. O yüzden yarın bir tepki açılışlı bir açılış gerçekleşebilir. Yani tepki alımı fazla olan bir açılış gerçekleşebilir. Buradan da yine direkt yukarı yönlü bir hareket gelme ihtimali var yarın. Ben yarın tepki alımı gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla satış yedik biz bugün itibariyle borsamızda. İndikatörlerine bakalım bir de. Şimdi LSI şu an alım pozisyonunu koruyor fakat yönünü aşağı çevirmiş. Daha önce böyle bir hareket gelmiş mi? Gelmiş. Daha önce şurada böyle bir hareket yaşamış. Yani tam bu çizgiden bir düzeltme gelmiş. Yaklaşık LSI 34'e kadar gerilemiş. Tekrardan yükselişe geçmiş. Yine 34'e kadar gerileme ihtimali var. Yani biraz daha düşüp buradan yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirme ihtimali var. Ya da bu sefer şu an alım pozisyonu koruduğu için hafif gerilip tekrardan aşırı alım bölgesine girip buralarda bir düzeltme gerçekleştirebilir. MACD indikatörümüze bakalım.
MACD indikatörümüz gördüğünüz üzere sıfırın üzerinde, o da alım pozisyonunu koruyor. Stokastiğe bakalım. Evet, stokastik buralardan düzelt. Şimdi bunu ben yine ifade edeyim. Buralar normalde teknik olarak aşırı alım bölgesi olarak geçse de hissenin prim yaptığını, buralardan bir düzeltme gelebileceğini bize ifade eder. Gördüğünüz üzere yine aşırı alım bölgesinden primlendiğini düşünüp satışlar gerçekleşmiş. Bunu daha önce burada da gerçekleştirmiş gördüğünüz üzere. Tam şu bölgede hisse primlenmiş, sonra tekrardan düşmüş, tekrardan yükselmiş, düşmüş. Yine burada da aynı şekilde primlenmiş ve satış gelmiş. Yine hafif bir ama şurada bir destek bulmuş daha önce. Yine buradan biraz aşağı doğru gelip yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Borsamızın bugün çok fazla satış yediğinde dikkate alırsak yarın bir tepki alımlı açılış gerçekleşebilir. Gerçekleşme ihtimali var. CCI'ye bakalım. CCI de şu an aşırı alım bölgesindeymiş. O da biraz düzeltme gelmiş ama daha önce CCI 281'e kadar yükselmiş. Şu anda 87'de gözüküyor. Yine dediğim gibi daha önceki indikatörlerde anlattığım gibi biraz gerilip tekrar yukarı yönlü bir hareket gerçekleştirme ihtimali var. Bir de hareketli ortalamalarımıza bakalım. Ya burada böyle bir fincan tarzı bir şey oluşmuş ama böyle şeyde yani illa bir formasyon aramamıza gerek yok. Yani her hissede ne bileyim işte yok yükselen üçgen, yok düşen üçgen, yok simetrik üçgen, yok fincan kurp diye bir formasyon aramamıza gerek yok. Yani şurada bir flag tarzı, bayrak tarzı bir hareket oluşmuş ama onu da onaylayacak mı? Takip etmekte fayda var. Daha doğrusu direnç bölgelerini takip etmekte fayda var. Çünkü henüz direnci kırmış değil. Hareketli ortalamalarımıza bakalım. Ben bunu biraz daha net görebilmemiz açısından. Şimdi 9 günlük süper trend EMA hareketli ortalamamızın altında kapatmışız bugün. 7.90'a tekabül ediyor. Bir kere yükselişin gerçekleşebilmesi için 7.90'ın hacimli bir şekilde kırılması gerekiyor. Bu bir. 5 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 5 günlük hareketli ortalamamızın da altında. O zaman bizim şu an direncimiz 7.97'ye çıktı. Yani bizim şu an ilk önce 7.97'yi hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. 20 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. Güzel. 20 günlük hareketli ortalamamızın üzerindeyiz. Bu iyi, pozitif. 50 günlük hareketli ortalamamıza bakalım. 50 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Şeyi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Fibonacci ne kadar güzel çalışıyor. Yani tam böyle desteğe tekabül. 7.38 destek. Bir önceki 20 günlük hareketli ortalamamız da desteğe tekabül ediyordu. 200 günlük hareketli ortalamamıza bakalım.
Evet, 200 günlük hareketli ortalamamızın da üzerindeyiz. Bizim ilk önce 9, daha sonra da 5 günlük hareketli ortalamamızı hacimli bir şekilde kırmamız gerekiyor. Tekrardan direnç bölgemiz 8.08 ve 8.22 gözükmekte. Buralar hacimli bir şekilde kırılabilirse yukarı yönlü bir hareket gerçekleşebilir. İkinci çeyrek bilanço açıklandı mı Kardemir'in bilmiyorum ama açıklandıysa yükselişte bunun da etkisi olabilir. Yani o da yükselişi destekleyebilir. Umarım yükseliş gerçekleşir. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil, tamamen eğitim amaçlıdır. Kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.